Evet Fikri Bey, size dönmeden önce Mesut Bey'e dönmek istiyorum.
Evet.
Efendim sizin için e, küresel ısınmadaki asıl önemli olan nokta, asıl problem nedir?
Efendim çok teşekkürler. Şimdi şöyle bir şey var. Küresel ısınmadaki en büyük olay buzulların erimesi ve bu insanlığın sonunu getirebilir.
Ya kardeşim ne saçma şey. Buz eriyor diye niye insanlığın sonu geliyor?
Efendim buz demiyorum, buzullar diyorum.
Buzla buzul aynı şey. Demagoji yapma. Aa bak buz kovası duruyor burada. Spotlu spotlu program derken bir süredir de eriyor bu. Var mı bir tehdit üzerinde bir tehdit hisseden yok? Bir sıkıntıya giren var mı aranızda? Yok değil mi? Hatta bak al bir tane buzu. Fikri Bey müsaade var mı efendim? Bir yaklaşın şöyle. Fikri Bey'in bak enseden içeriye atıyorum buzu. Bak buzu tek başına erimek değil. İnsanlığın üzerinde eritiyorum. Gene de bir sıkıntı olmuyor. Sen onu böyle yap, gömlekten çıksın araya kaçarsan şimdi. Var mı bir sıkıntı? Ha? İnsanlığın üzerinde eritiyorum. Ya artık biraz utanma olur insanda ya.
Ya ben yedi sene terapi gördüm bu adam yüzünden. Ben niye tekrardan buraya geldim ya?
Çünkü sen bilimin ışığına muhtaç bir bok sineği gibisin.
Jale Hanım müdahale etmeyecek misiniz? Hakaret ediyor. Şuraya bakın daha güçlü gelmiş ya. Efendim bakın. Siz de gülmeyin efendim ya. Efendim bakın ben tekrarlıyorum. Tekrardan söylüyorum tamam kışın evet üşüyoruz. Ama sıcaklık ortalamasına bakmamız lazım. Bir derecelik artış dünya için felaket olabilir.
Saçma sapan bir abartı bu ya. Bir derecelik artışmış. Şimdi seni öğrenci evinde tencerede kalmış makarna gibi çürüteyim de gör. Aa öyle kal orada. Fikri Bey, şu kumandayı nerede ya bu? Klimanın kumandası. Efendim bir, bir derece yükseltir misiniz? Yükseltin efendim. Rahat olun ya. Hatta bir derece daha yükselt ya. Var mı sıkıntı hisseden var mı? Bir sıkıntı çıktı mı? Derece arttı diye kendini tehdit altında hisseden var mı? Artık böyle şeyleri abartma biraz, rahatla ya. Rahat ol biraz ya. Cehaletin uşağı resmen ya.
Ee, Mesut Bey, cehaletin uşağı olduğunuz konusunda bir yorumunuz olacak mı?
Yani şu anda bu sorunun muhatabı burada ben miyim hanımefendi? He? Ya örgü örüyor ilim insanı diye çağırdınız.
Ama bu kış çok sert geçecek Mesut Bey. Ondan çetik örüyorum sıcak tutar. Sana da istersen içlik öreyim mi?
İstemez hanımefendi, çok sağ olun. Benim konuşmaya geldiğim yerde ben neden çetik öreyim mi size diye bir teklif alıyorum ya? Kim götürdü bu kadarı buraya?
Bak argümanlar zayıflayınca yaşlılara saldırmaya başladı. Ayıptır ya.
Düzeldi mi Jale Hanım?
Aa, İsmail Bey, Sayın İsmail Canevim'den evet görüntümüz e, yamulmuş bu defada. Sesiniz geliyor ancak sanıyorum kameranız yamuk. Çevirebilirsek çok iyi olur. Bekliyoruz. Evet sanıyorum sesim hala geç gidiyor. O zaman e, Fikri Bey, e, size sormadan önce Mesut Hocama sormak istiyorum. Hüseyin Bey'in tezleriyle ilgili bir antiteziniz olacak mı efendim?
Hüseyin Bey'in tezi mi? Ortada tez yok. Yani bakın şöyle söyleyeyim. Çok ciddi bir mesele bu. Önemsememiz lazım ve şunu söylüyorum. İnsanlar yanacak, yanacak.
Nereye yanacak? Gene abartı bir argüman ya. Nereye yanıyor? İnsanlık yanamaz. İnsanlığın en üst seviyede yananı bak. Bak. Gene belgelerle konuşayım. Bu kim? Kim bu?
Ya Fedon.
Fedon değil mi? Fedon. Yani bir insanın yanabileceği en üst seviye, doğru mu? Bundan daha fazla yanabilir mi? Fedon, he? Sabahtan akşama kadar küçücük mayosuyla güneşin altında yanıyor, doğru mu? Fedon yanıyor değil mi? He?
Beyefendi ne alakası var?
Bir tane şarkısı var, kırnata kırnata diye söyleyeyim şimdi programa telif sokmayayım da. Değil mi Fedon bu?
Beyefendi şimdi ne alakası var yani bunun?
Çok alakası var. Eğer küresel ısınma olsa şu andaki ısının biraz daha üstüne çıkılsaydı Fedon alev alırdı. Öyle değil mi? Ama mümkün değil. Kendisi zaten üst seviye. Ya biraz bilimsel ol artık ya.
Ben sizi Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.